Selamlar <laughs> şapkamla. Ee, bu siparişleri, toptan kitap siparişini yanlışlıkla nasıl verdiğimi bir anlatmak istiyorum size. Aslında başka bir görüşme, final görüşmemi ayarlamaya çalışırken yanlışlıkla toptan kitap siparişi görüşmesi de ayarlamışım ve tamamen unutmuşum. Ve bir ay sonra, yani bu Ağustos sonu gibi takvimde ayarlamışım. Eylül sonu gibi, Ekim gibi e, bana program koordinatörü yazdı, Ashley Phoenix. Toptan kitap satışı görüşmemiz var diye. Aa, dedim, Ashley'nin takvimi hep doludur. Ondan randevu almak çok zordur. Tamam görüşelim, detaylarını öğreneyim en azından dedim. Hani onu, onu da bileyim, ileride belki alırım. Normalde böyle bir planım hiç yoktu. Ve e, hani insanlar Amazon'dan falan alsın, bu kız da işi iyice paraya döktü demesin. Bütün spiritüellerin kaygısıdır bu, iyice paraya döktü demesin. Hiç bu işe girmek gibi bir derdim yoktu yani, hani e, toptan kitap satışını ben alayım da insanlar benden satın alsın gibi. Amazon'dan alsınlar, Book Depository'den alsınlar, isteyen alıyor hani diye ki onlardan bir tanesinin kargo sistemi de tam düzgün çalışmıyor Amazon'dakilerin. Kitap gelip geri gidiyor falan. Sonra e, Ashley'nin takvimi zor biliyorsunuz. On randevuyu almışken arada bir sürü sorum var. Onları da sorarım demiştim. Hiç öyle bir fırsatımız olmadı. Bana sistemi anlattı. Dedim tamam alayım madem ya. Hani bu, bu kadar ayağıma kadar gelmiş bu mevzu ve ben planlı bir şekilde yapmadığım halde. Demek ki bir hikmeti vardır dedim. Ve kitapları sipariş ettim. Hemen geldiler. <laughs> O kadar çok kişi bekliyormuş ki Amazon'dan aldığınızda her türlü daha zararlı oluyorsunuz. Yani zarar diye bir şey yok da. Böyle insanlara daha kolay mı ne geldi? on tanesi gitti bile, diğer on tanesi de rezerve neredeyse. Yüksek benliğim çok güzel ayarlamış yukarıdan. <laughs> Benim cesaret edemediğim, atmaya cesaret edemediğim adımları bana tatlı tatlı beni de manipüle ederek şeker şeker beni yoluma sokuyor böyle. Çünkü şeyi görüyorum. Kaia Ra bununla ilgili çok güzel bir örnek veriyor. yirmi yıl önce bir yoga stüdyosunda yoga dersi mi ne alıyormuş? Transa girmiş. Hep çok spiritüel bir kadındı zaten kendisi. Hayat hikayesini anlatıp anlatıp duruyorum. O da anlatıyor bilirsiniz. Orada demişler ki bak, atmaktan korktuğun bu adımları atamazsan seninle ruh kontratı olan milyonlarca kişi şu şekilde mağdur olacaklar. E, bu iş senin işin, gezegeni uyandırmaktaki başrolü oynayan kişilerden birisin. Hatta başrol diyebilirim ben şahsen. Ve e, milyonlarca kişi senin onlara sunacağın hizmeti ve servisi bekliyor uyanış için. Ruh kontratlarınız böyle diye. Ve bunu anlatırken gözleri doluyor Kaia Ra'nın, bayağı duygulanıyor.
Neyse, olayı nereye bağlayacağım? Şuraya bağlayacağım. Güzel bir hikayedir bu. Bana da gösterdiler. Onu anlatırım sonra bana gösterileni. Kaia Ra tabii şimdi dev gibi bir şirket. Kitap dünya çapında bestseller çıktığı günden beri ve self-published, kendisi yayınlamış. Hiçbir yayın evi değil. Kendi yayın evi kurup publi-, şey, publish ediyor, yayınlıyor. Ee, çok zor bir yol bu spiritüel liderlik yolu. Gerçekten ya elle tutulup gözle görülmeyen bir şeyi ve inanç üzerinden ve aynı zamanda ortalıkta spiritüel çöplüğe döndüğü için sürekli saçma sapan ithamlara ve linçlere maruz kalabiliyorsunuz. Zor bir yol. O yolu yürüyeceksin, biz de sana destek olacağız ve bu insanları uyandırmakla sen görevlisin. O kadar güzel bir sistem kuracaksın ki sonra sen başka spiritüel liderler yetiştireceksin diye anlattıklarında inanamamış. O yoga stüdyosundan zar zor geçimini sağlamaya çalışan biri olarak çıkmıştım. Geçimini zar zor sağlamaya çalışan, işte binlerce parçaya dağılmış olan kalbimin kırık parçalarını toplayıp şifalandırmaya çalışan, o zaman da işte pedofil kampından kaçmış, işte on sekiz yıldır köle olarak tutulduğu ve böyle ne yapacağını bilemiyor, aşırı codependent falan. Bana böyle bir şey gösterildi, yok canım falan demiştim. Bugün bu an bana gösterildi diyor eğitimlerinden <laughs> biri. Sonra one step at a time, baby steps, bebek adımları ata ata bu noktaya getirdim işimi ve şimdi insanlar yetiştiriyorum ve siz, yani Sophia Circle liderleri için konuşuyordu sanırım bu videosunda. Ve şimdi siz insanları uyandırmaya başlayacaksınız gibi çok güzel anlatıyordu. Bana da çok güzel bir vision verilmişti. Ee, neyse ben kitap satışını anlatıyordum ya. <laughs> Buralara geldim. Benim de işte sizlerle ruh kontratlarım varmış arkadaşlar. Ve yani kitapları gönderdikçe böyle ruhumdan bir ağırlık kalkıyor. Oh diye böyle bir işte ruhunuzun misyonunu gerçekleştirmeye başladığınızda Sophia Code'da Meryem Ana bölümünde bu çok güzel anlatılıyor. Ee, sürekli bir uplift, yani bliss, sürekli bir huzur, neşe ve böyle doğru yerde doğru zamanda olma hissiyle bir arada oluyorsunuz. Tam olarak öyle hissediyorum ve U P S'e girip dün bakmıştım. Bugün teslim edilecek görünüyor, yola bile çıkmamış. İşte dedim İdil'e, eve bir geldim, kitaplar kapının önünde. <laughs> Hani ben bunun için hiçbir adım atmadım bile. O gün sadece eş diye okey dedim, ödemeyi geçtim. Ya bir baktım kitap satıyorum bir hafta on gün içinde. Nasıl olduğunu anlamadım. Sağ olsun yüksek benliğim halletti benim için. Böyle bir planım yoktu yani. <laughs> Beş yıl önce panik ataklı yine bir haldeyken Hazreti İsa gelip demişti ki Sophia Code'u daha yayını okumaya başlamışım, bitirmemişim. Yeliz Sophia Code'u Türkçe'ye çevirecek demişti. Ben de böyle ya tamam okey anladım, çok güzel kitap okuyacağım, bitireceğim, anlıyorum, dirençlerim de var. Okey dear Jesus, sevgili Hazreti İsa'm canım, ama şu an panik atağıma bir çare bulabilirsen <laughs> ölüyorum falan böyle o an bana Sophia Code'u Türkçe'ye çevirecek falan diyor. Okey. <laughs> Ondan sonra neyse, bu yükselmiş üstadlarla onları tanıdıktan sonra çok tatlı, çocuksu, geyik bir iletişiminiz olmaya başlıyor. Çok şekerler yani. Neyse, oraları geçiyorum. Konudan çok dağılıyorum ya bu aralar. Bana da gösterilen vision şuydu. Bu e, Maslak'taki ikiz kuleler var, binalar. Bir tane kristal bina var. Q N B'nin binası galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzel şekli. O İdilciğim futbol idmanından geldi de. beş yıl önce işte o kristal binanın daha güzelini gösterdiler ve sadece kadınlar tarafından yönetiliyor ve bu movement, Sophia Code harekatı diyelim, çok büyümüş, çok çok büyümüş ve işte o sistemi ben kurmuşum. Bana zaten sürekli bunu söylüyorlar. Şu an attığın tohumlar ileride öyle bir büyüyecek ki Yeliz diye. Kadınlar çalışıyor. Ben de takım elbise çok severim. Yani mini etekli de olabilir. Kadınlarımın hepsine takım elbise giydirmişim. Mini etekli, çok güzel üniformalar çalışanlar için. Ve böyle bilgisayarların başında tıkır tıkır çalışıyoruz. Orada bunu yapmak lazım. Burada bunu yapmak lazım. Isis yanımda. Dev gibi kanatlarıyla bir Mısır tanrıçası binanın içinde bize böyle talimatlar veriyor. Biz de onları alıp tamam Isis o zaman böyle yapacağız diye. İnsanlığı uyandırma işi ben ölmeden yüksek... Ee, bu olacakmış. <laughs> Türkiye elçiliği falan. <laughs> Ambassador. on tane circle sunduktan sonra ambassador olma gibi bir imkan varmış. Tam ne demek ve sorumluluklarımız ne oluyor bilmiyorum da. Yani olay tamamen insanlığı uyandırmakta. Sophia Code inanılmaz bir kutsal metin. Bunu yapan çok güzel bir kutsal metin ve yüksek benliğimin talimatlarına düzgün bir şekilde uyabilirsem, talimatlarını uygulayabilirsem, daha disiplinli çalışabilirsem, ki yapmam gereken çok şey var. Hep yayıyorum ben onları işte içimdeki dirençlerden dolayı. Şu kitap satışına bile işi paraya döktü demesinler diye almamışım. Alan Amazon'dan alsın bana ne kardeşim diyormuşum mesela. Tak tak kaşla göz arasında yüksek benliğim beni o yola sokmuş ve çatır çatır gidiyor ve çok kolay oldu, farkındayım. Çok kolay bir kanal açıldı insanların kitaba ulaşabilmesi. Neyse, bu kitap satışı işi nasıl başladı? Beni nasıl yola <laughs> getirdiler kaşla göz arasında onu anlatmak istiyordum. Böyle bir vision var. Bakalım neler olacak. Türkçe'ye de büyük ihtimalle ben çevireceğim ama kutsal metin olduğu için e, öyle bir işe girişmem ben. Hani nasıl olacak bilmiyorum. Henüz orada değilim zaten. E, Ya okuyamayanlar dil engelinden dolayı endişelenmesinler lütfen. Kolektif yükseldikçe onlar da dönüşüyor, yükseliyor. Onlar koşulsuz sevgi göndersinler. Onlar yerine yolu önden yürüyen, kitabı okuyarak bilinç sıçramaları yaşayıp kendini şifalandırma yoluna girenlere koşulsuz sevgi göndersinler. Çünkü birimizin dönüşümü hepimizin dönüşümü. Ben dönüştükçe benim konteynerimdeki herkes dönüşüyor. Bilinç seviyesi oraya geliyor otomatikman zaten. Ee, kitap maceram böyle. Bakalım o kristal bina olacak mı? Bir gökdeleni yönetiyor olacak mıyız biz kadın?